Timsahlar avlarını öldürmek için rulo şeklinde dönüyor. üç aylık timsah da avına bu yöntemi uyguluyor. Demek ki genlerle geçiyor bunlar, yoksa ne bilsin? Her şeyi de herkesten beklemeyeceksin. Yapabiliyorsan kendin yapacaksın. Kapını da bir zahmet kendin aç tabii. Bebek bile olsa istediği şeyi yapma hakkı olduğunu düşünüyor ve bunda diretiyor. Ebeveyn olmak gittikçe daha da zorlaşıyor. Bazı anlar vardır, o anları istesen bir daha yapamazsın. Neyse ki kameralar var da kayıt altına alınmış. Çünkü anlatmakla anlatılamaz bir şey bu. Hep köpeklerin yabancıları kovaladığı düşünülür ama tehlikeli olan bir hayvan daha var. Horoz. İşte su sayacını okumaya gelen bir görevliyi kovalayan horoz. Emek hırsızlığı nedir ve hem hırsız olup hem de kendini haklı göstermek nasıl yapılır? İşte böyle.
ไข่เค็มไข่ตุ๋นเพิ่มกำลังวังชา ถ้าฉันได้เกิดเป็นคนชาติหน้า จะเอาลูก
Evet, bunlar normal insan davranışları değil. Tamam, çalışıp kendini geliştir de bu gelişmeyle ne yapacaksın acaba sosyal medya paylaşımından başka? Bazen ne olduğuna, ne olacağına, ne kadar zarar verebileceğimize ya da alabileceğimize bakmadan bunu yapmak istiyoruz ama işte doğru değil. Yapmayın. Sonrası hiç iyi olmuyor.